Çay isteyen?
No, no, we are waiting you and we want to show our ship.
Biraz. Efendim size bir şey ikram edeyim mi? Now or later?
Uh, up to you.
Orada bir çay ısmarlayayım mı?
I am ready.
Yes, they.
Burada çok ciddi spor salonu var.
Buyurun.
Şuraya bakalım. Evet. İşte mutluluğun resmi bu.
Bir de bir şey demedim.
Bir saniye. Şöyle.
Evet. Bravo.
Evet.
I will say welcome on the bridge and on the Astoria Grande and to
Thank you.
И вот так откройте, но нет, в другую сторону, вот так, да.
give some
It's a blessing.
small, small presents.
Yes, of course. Oh, small but beautiful.
And we are looking, we are looking long.
Buradayız efendim, müsaadenizle.
Astoria Grande'nin e, maketi bu. E, böylece bu vesileyle hem Türk-Rus ilişkilerinde hem de Karadeniz'deki e, turizmin e, güzel bir vesilesi oluyor. E, bu hatırayı da e, daima anacağız ve bu güzel bir adım olacak. Bu ilişkilerin başlaması çok güzel bir vesile olacak.
Mm.
Bugün burada bir ilki gerçekleştiriyoruz. Bundan dolayı e, çok mutluyuz. E, Ünye'de e, Ordu'nun e, şirin limanlarından esas Ünye burada başı çekiyor. E, burada kruvaziyer e, turizmini başlatmış oluyoruz. E, Astoria Grande adlı dünyanın sayılı e, gemilerinden, kruvaziyerlerinden bir tanesi ile birlikte Ünye Limanı'nda e, bir ilki başlattık. Daha önce de Ro-Ro ticaretini başlatmıştık. E, bununla ilgili e, lojistik çalışmalarımız sürüyor. Yakında da e, Konteyner çalışmalarını başlatmış olacağız. Bunu yaparken çok e, modern bir yolcu terminalinde yirmi beş gün gibi kısa bir zamanda gerçekleştirdik. Limanı derinleştirdik. Şimdi de kruvaziyer e, ilk defa ordumuza geldi. Güzel Ünye'mizde başkanımızla birlikte, e, il başkanım, ilçe başkanımızla birlikte bunu gerçekleştiriyoruz. Tabii güzel bir tören oldu. Aynı zamanda Türk-Rus e, kültürünü ve e, e, geleneklerini burada canlandırmış olduk. Tabii bizim için e, mutluluğumuzun e, sınırı yok. E, bu ilki de e, böyle bir yağmurlu günde hem de bir turistik bir faaliyeti başlattık. Dolayısıyla normal olarak bunlar hep e, yazın yapılır daha çok. Ama biz Karadeniz'de üç ay değil on iki ay ordu, orduyu dört mevsim yaşayın sloganıyla e, bir ilki gerçekleştirmiş olduk. Ünyemizin güzelliklerini, ordumuzun güzelliklerini bütün dünya bu vesileyle görmüş olacak.
Yok yok, arkada bir şey yok abi. Yok yok.